Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Will Hero'nun 11. bölümünü oynuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoları atmaya devam ediyorum. Biraz daha fazla yükleneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine gece saati sandık turnuvası için şey yapacağız, nasıl desem size. Benim korsan sandığımın dolmasını bekliyorum şu an. Gördüğünüz gibi yanda 16 dakika sonra olacak kendisi. Yani videoda korsan sandığı açacağımızı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu arada Will Hero Shorts videosunu da attık. Şunların altında kalmaktan çok gıcık kapıyorum ya. Evet arkadaşlar, yakın zamanda Clash Royale videoları çekeceğim. Yani genellikle artık oyun videoları gelecek. Yani böyle challenge videosu gibi şeyler olmayacak. Üstten geçelim. Arabanın çok sesi var ya. Bıçak atma. Tamamdır. Sakın. Hayır. Neyse. Evet. Bu şeyi izlemek istemiyorum, reklamı. Videonun ortasında. Hoş geldiniz. Tavşanlar da. Üçüncüsünü aldım ama çok güzel aldım maşallah. Abi ne alaka, ne oluyor bu telefona? Dümdüz devam edeceğim bu sefer. Ya da farklı bir dünyada maç mı atsam? Tropiklerde mi oynayalım, Jotunheim'de mi? Bir dakika. O bir kedi varmış. Bize kadar sayarmış. Sıfırını atmış, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jotunheim oynayacağız. Evet. Devam ediyoruz. Buzluğu kırıp Oo, benim Vikinglerim ölüyor, bir de bana şey yapıyor. Hadi Vikingler, hadi. Hadi ben de sizin gibi mızrak fırlatma seçtim.
Evet, bu sandığını açtık gördüğünüz gibi. Ha, bu sandığını aldık, pardon, açtık demeyelim. Hadi bakalım, 100. boss'umuz bu şekildeymiş. Tamam, bunu 100. boss'umuzu kolaylıkla öldürdük. Hayır ya abi, hayır ya, hayır ya. Bug'a girdi yere bak ya. Abi nasıl bir bug'dır bu ya? Neyse devam. Yapacak bir şey yok. O oyunun da bu bug'ı çok sıkıntı. Çelik sandığımızı aldık. Bomba niye havaya kalktı? Bomba Allah'ına kavuşmaya çalışıyor. Abi ben onu nasıl alabildim o zaman? Hiç mi almayayım yani? Paraya ihtiyacım var belki. Neyse devam. Tamam. Üzerime gelme. Öleceğim zaten, ne kaşınıyorsun? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Göğe yükselen bombalarla beraber. Ama arkadaşlar ben genellikle Will Hero videosu atarım ya. Daha fazla izleniyor çünkü diğer videolardan da. Abi aşağıya gitmedim bile. Neyse. Oyundan biraz şey yapalım. Birazcık kopalım, Jotun'la oynayalım. İlk defa değişik karakter. Tırpan. Tırpan geldi. Tırpan. 2 seviye tırpan. 3 seviye tırpan. Oo, baya güzel gidiyoruz ya. Bay bay sana. Abi hiçbirinizi yakalayamadım çünkü dengesiz geliyorsunuz. Acaba tırpanla kaç yiyecek boss? <laughs> 3 vuruşta 4 vuruşta gitti. O zaman ikinci, yani nasıl desem 200. yani 200 mesafe boss'u aman son anda. Ya da şu şekilde.
Zıplayalım. Sandığımızı aldık. Hayır ya. Neyse. Bana bir gülücük attı. Hepsine vurdum. Şimdi ben de size bir gülücük atsaydım. Keşke oyuncularda da emoji atma olsa. Keşke. 183 az kaldı. Yani Will Hero'yu önceden oynayanlar iyi bilir. Kırmızı şeyler yoktu. Hepsi şeydi. Ya orkların hepsi şeydi. İlk 100'e kadar falan da nasıl desem yeşildi. Neredeyse tüm yeşildi. Neredeyse. 4 seviye tırpanım var, kaşınma. Oo, sen de gittin abi. Çok çabuk gidiyorsunuz siz. Acaba 300. boss'u nasıl öldüreceğim? 6 seviye tırpan. Hayır. 300. boss'ta ne yapacağım? Küçüklere öldüm. 9 dakikamız kalmış. Loki ile devam edelim. Yani ne kadar sürecek? Bu videonun süresi bir 16 dakika var. Evet. Biraz bekleyeceğiz maalesef. Hayır, telefon yandırdı. <laughs> Daha demin dik durdu. <laughs> Evet. 100. boss. Bence tırpan Loki'de de olsun ya. Mızrak fırlatma çok fazla işe yaramıyor çünkü. Loki'ye yaramıyor mızrak fırlatma. Loki'ye bıçak atma ile şey lazım. Yakın mesafe lazım. Yakın mesafede Loki çok iyi zaten. Uzak mesafede bin basar. Zaten şey yok mu? Kara virası yok mu? Aynen. Mızrak fırlatma yerine değiştirilebilirdi bence tırpan.
Tamamdır. Bayağı bir tavşanımız oldu. Bence arenaya devam edelim isterseniz. Evet. Sizi alamam ama. Yani çok kötü yerde duruyorsunuz şu an. Neyse. Birkaçını aldık ya. O yeter bize. 4 seviye olmuş. Devam ediyoruz. Hayır. Tamam. Arkadaşlar bir dakika izin istiyorum sizden. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz gidiyoruz. 400. boss'a geldik. Gördüğünüz gibi 6 seviye bıçak atmamız var. Çekicimizi alalım. Tamamdır. Devam ediyoruz. Of, mis mis. Neyse. Şu boss, şu büyük orklar uçuyor ya. Nasıl bir şeydir bu ya? Neyse biz devam edeceğiz. Ne yapalım?
Şunu almadan gitmem. Lan, lan niye eziyorsun? Niye eziyorsun? Ne istiyorsun oyundan? Gıcık herif. Az önce senin yüzünden sandık kaybettim. 4 dakikamız kaldı. 16 dakika. 16. dakikada, bu videonun 16. dakikasında portal sandığını görebileceksiniz. Kafaya takmadan oynuyorum ya. Yani nasıl desem, zaman geçirmek için şu anki. Amacımız bir an önce sandığı açtıktan ciddi oynamaya. Bakalım ne gelecek. Kafadan bacak gelebilir ya. Ben kafadan bacaktan ümidim var mı? Tamam. Kafadan bacaktan bayağı ümidim var hem de. Evet. Tamamdır. Devam. Sen düş aşağı, tamam. Bu dünyaya hiç girmek istemiyorum. Hemen öleceğim çünkü. Gerçi bir girerim istiyorsanız bir tanıtım yaparım. Berbat bir dünya ya. Nefret ediyorum bu dünyadan. Size göstermek için girdim. Bak, baksana çıkamıyorsun bile. Yine öldük. Yani bence de gerek yoktu. Aa, hemen karşılaştık işte bu. Şansımıza bak. Çok şanslıyız. Ya, ciddi ciddi oynamaya birazdan başlayacağım. 2 dakika sonra. Nasıl desem 16. dakika.
Devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde. Düşünsenize 4 seviye, 5 seviye. Allah'ım benim ağzım neden bu kadar ballı? 6 seviye diyeceğim, 6 seviye olacak bak. 6 seviye. Yok olmadı. Tam ballı değilmiş demek. Sabah bal yedim de. <laughs> Hadi bakalım. Korsan tropiklere gidiyoruz. Korsan sandığı, tropik adası. Evet. Bu şekilde gidiyoruz. Abi şunun altında kaldım öldürürken. Lanet olsun ya. Neyse ben kafaya takmadan gideceğim. 16. dakika olmuş. İstiyorsanız ölelim. O sandığı görmek isterseniz tabii ki. Evet. İşte bu. Hayır. Yanlışlıkla mı girdim? Düşelim. Düşelim. Tamam. Şu sandığı da alalım. Geri düşelim. Bu kadar. Evet. Korsan sandığını açıyoruz. Hadi bakalım. Kaptan Kafatası geldi. İyidir. Güzel bir şey yani. Güzel bir karakter. O zaman isterseniz bir şey açalım. Şöyle. 20 tane şey olacak yani. 20 tane yıldızımız oldu. Şimdi kule yükseltmeye gideceğiz yani. Seviye arttırma. Tabii onlara 30 gerekiyormuş. Neyse. Biz şeyi yükseltelim. Ben bunu yükselttim. Seçili olan hangisi? Hangisini seçmişim ben? Oo. Bakalım kulelerimizin yüksek olması lazım. O zamanları da siz görebilecek misiniz bilmiyorum. Belki kanalım olmaya devam ederse tabii ki size göstermekten gurur duyarım. Evet gidiyoruz. Tamam. Ciddi oynamaya başlıyoruz.
Bunların kırmızıları bayağı tehlikeli. İnşallah yine kırmızılar gelmez. Yukarıda sandık var abi. Nasıl alacağım onu? Hiç almayacağım değil mi? Keşke alabileydim. Allah. Hadi bakalım. Tam ölürken bıçak atma attığım için nasıl desem şey oldu. Doğduğum yere bak. Nefret ediyorum bu haritadan ama oynayacağız artık. Ne yapalım? İşte bu yüzden çok şey var. Hata yapmadan izliyorum. Sorun değil. İki tane bot. O zaman siz hepiniz Eşref Tek. Hadi bakalım. Sen de aşağıya gittin. Evet, devam ediyoruz. Kafadan bacak geldi. Sandıktan kafadan bacak geldi. Biliyorsunuz. Neyse bir şey olmaz. Yine bu lav haritasına girersek yani yaptığınız mesafe rekorunu yemiş olursunuz. Bu kadar. Biraz daha uzun bir video olacak bu. İstiyorsanız yarım saatlik olsun. Bayağı uzun bir video olacak. Yani bu nasıl desem bu video sizin için şey yani. Yemek yerken izleyebilirsiniz. Sıkılırsanız açıp izleyebilirsiniz. Yani mesafe rekoru kırma amaçlı şey yapıyoruz. Arkadaşlar mesaj atıyor.
Yani bu videoyu sıkıldığınız zaman, yemek yediğiniz zaman falan. Kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Karabinayla devam. Evet, kalbimizi yeniledik. Tamamdır. Devam edelim. Bombalar patlayacak. Evet, bu şekilde öldürdük. Gördüğünüz gibi yemek yerken şu anda bunu izleyebilirsiniz. Yani sıkıldığınız zaman kanala şey yapabilirsiniz. Yani kanala başvurabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şu şekilde. Neyse. Şeylerden tırstım ya. Tamamdır. Kaç. Tamam. Sağlamız. Devam edelim. Tamamdır. Tamam. Seni şöyle bir aşağıya mı iteyim? Hayır. Neden? Neyse. Devam. Üzülmeyelim. Devam edelim. Yarım saatlik bir video zaten. Sıkılmadan izleyin. Evet. Devam ediyoruz. Bayağı uzun bir video olacak bu arada gerçekten. Nasıl desem. Kanalımızın en uzun videosu olabilir. Yarım saatlik bir video. İsterseniz bir saat olabilir. Bir saatte yayın yaparız. Aa, hiç olmadı. Hiç yakıştıramadım. <laughs> Bayağı bir paramız olsun. Sandık turnuvası yapacağız. Biliyorsunuz. Buna girmeye hiç gerek yok. Şunu itelim. Yok. Çok sağlam ilerliyoruz şu an. Ama karabinayla saldırmamız daha doğru. Aynen. Bu yüzden.
Altında kaldık. Yine 4 seviye mızrak fırlatmamız. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Reklamdan dolayı çok özür dilerim arkadaşlar. Videonun burada sonuna gelelim. Herkes kendine çok iyi baksın. Videoyu hevesle izlemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.